Merhaba arkadaşlar. Klasik Düşünce Okulu Arapça derslerine hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde fiil muzari nasbeden edat olan ve fiil muzariyi gelecek zamanda olumsuz yapan len ile kurulmuş cümle örneklerini ele alacağız. Buradaki cümlelerin bir kısmı fiil cümlesi, bir kısmı isim cümlesi. Biliyorsunuz fiil muzaride efali hamse dediğimiz 5 yer var. Bu 5 yerde hem fiilin başına cezmedatı gelse de hem de nasb edatı gelse de bunların hem meczumluk hem de mansupluk alameti buradaki nunların düşmesidir. Mesela yektübâni, yektübûne, tektübâni, tektübüne, tektübîne. Bu 5 yerde lem de gelse lem yektübe, lem yektübü, lem tektübe, lem tektübü, lem tektübi olur. Len nasb edatı gelse de len yektübe, len yektübü, len tektübe, len tektübü, len tektübi nasb alameti nunların düşmesi olur. İki yer mebniydi. İki cemi müennes. İşte yektübne, tektübne, o kadınlar yazıyorlar. Siz kadınlar len gelse de len yektübne, len tektübne. İşte onlar yazmayacaklar, siz yazmayacaksınız. Burada ne olmaz? Nun düşmez çünkü o nunlar zamirdir. Diğer sonunda zamir olmayan yani yektübü, tektübü, ektübü, nektübü bunlarda sonlarda zamir yok. Fiil muzari normalde merfudur. Merfuluk alamet dammedir bunlarda. Bunların başına geldiği zaman len, len yektübe, len tektübe, len ektübe, len nektübe olur. Şimdi cümleleri okuyalım. Len teş'ura bi huznin ba'del feşel. Başarısız olduktan sonra üzülmeyeceksin, üzüntü duymayacaksın. Bu bir fiil cümlesidir. Len fiil nasb etmiştir. Evet, len teş'ura fiil muzari mansuplu nasb alamet fetadır. Faili nerede? Bakıyoruz burada fail yok. Sen, ente, erkek için. Bi harfi cer şe'aranın bi, şe'ara bi, yeş'uru bi, huznin mecrur isimdir. Ba'de muzaftır, zarftır. El feşeli muzaf ileyhtir. Öğrenciler kütüphaneye gitmeyecek. Bakın et-tullab ile başlamış. Demek ki bu bir isim cümlesi, fiil cümlesi değil. Fiil ile başlayabilirdi. Et-tullâbu len yezhebu ilel mektebe. Et-tullab mübteda, len yezhebu ilel mektebe haberdir. Haber fiil cümlesi haline gelmiştir. Len fiil muzari nasb eden edatlardan birisidir. Hem fiil muzariyi fiziki olarak fiil muzaride değişiklik meydana getirir. Hem de mana olarak gelecek zamanda olumsuz yapar. Bu fiil muzari mansup mudur? Evet. Sondaki bakın nun vardı bunun sonunda yezebune o atıldı. Yezebu fiildir. Buradaki vav faildir. İla harfi cer el mektebeti mecrur isimdir. Cimri asla cömert olmayacak. Len yecudel behilu ebeden. Cade yecudu cömert olmak. Başka var mı? Var. Kerume, kerume, yekrumu.
Cömert oldu. Kerume yekrumu. Kerimün cömert. Hem kerim sadece cömert değil, onurlu oldu, izzetli oldu, değerli oldu, kıymetli oldu manası da var. Cade yecudu. Bunun mastarı cüdün. Cömertlik, cömert olma. Cömert nedir? Cevad. Cevadün hem at manasına gelir hem de cömert manasına gelir. Yeni kelimeleri ezberlemek için farklı kelimelerden oluşan cümleler kuruyoruz artık. Evet, bu bir fiil cümlesidir. Len yecude fiili muzari mansuptur. Nasb alamet buradaki fetadır. El behilu faildir. Ebeden zarftır. Ebeden şimdiki ve gelecek zamanlarda asla, kesinlikle, olumlu cümlelerde kesinlikle, olumsuz cümlelerde asla manasına gelir. Bir de gattu geçmişti. Gattu'yu geçmiş zaman mazinin olumsuzunda kullanalım. Mesela lem ezheb gattu, asla gitmedim. Ma zehebtu gattu, asla gitmedim. Konuyu iki kere açıklamayacağım. Şeraha yeşrahu açıklamak. Len eşrahal mevdu'a merrateyn. Fiil cümlesidir. Len eşrah fiil muzari mansuptur. Nasb alamet buradaki fethadır. Çünkü len fiil muzari nasb eder. Faili müstetir gizli zamir enedir. El neyi açıklamacım? El mevdu'a mef'ulün bihtir mansuptur. Nasb alamet fethadır. Merrateyni iki kere. Bunu sonra göreceğiz. Bir kere diyecekse merraten. Siz bu gibi gerçekleri anlamayacaksınız. Fehime yefhemu anlamak. Entüm len tefhemu misle hâzihil hakaik. Bu bir isim cümlesidir. Entüm müptedadır. Buradaki lenle başlayan cümle fiil cümlesidir, haberdir. Haber fiil cümlesi olduğu için kendi içinde değerlendireceğiz. Len tefhem. Len fiili muzari nasbeden harftir. Tefhemu fiili muzari mansuptur. Nasb alamet buradaki nunun düşmesidir. Fiili muzari mansuptur. Peki buradaki vav nedir? Bu vav fail zamiridir. Adı vavül cemaadır bunun. Misle zarftır burada. Misle muzaf, hazihi muzaf ileyhtir. İsm işaretten sonra gelen el takılı kelimelerin müşan ileyhi olduğunu, yani o ism işaretini alamadığı harekeyi aldığını, bazen sıfat bazen bedel olduğunu söylemiştik. Bu da muzaf ileyhi olduğu için el hakaiki bu harekeyi almıştır. Takımımız kupayı almayacak. Hasale ale, yahsulu ale almak, elde etmek, sahip olmak. Len yahsule ferikuna alel kes. Kes kupa demek. Fiil cümlesidir. Len harftir. Fiil muzari nasb eden harflerdendir. Yahsule fiil muzari mansuptur. Nasb alameti fetadır. Kim almayacak? Feriku. Bakın bu faildir. Fail merfu alamet dammedir. Ayrıca feriku muzaf ne muzaf ileyhtir. Unutmayalım. Bir ismin sonuna zamir birleşirse o isim muzaf, o zamir muzaf ileyh olur. Aynı zamirler fiile birleşirse onlar mef'ulün bih olur. Ala harfi cer el ke'si mecrur isimdir.
Asla yalan söylemeyeceğiz. Kezebe yekzibu, yalan söylemek. Len nekzibe ebeden. Evet, len nekzibe ebeden. Len nasb edatı harfi. Nekzibe fiil muzari mansublu nasb alameti fetadır. Bunun faili gizlidir. Nahnu. Hatırlayın, fiil muzaride üç yerde fail daima sonsuza kadar gizlidir. Biri tektübü, sen erkek yazıyorsun. Başka bir tane daha tektübü, o kadın orada gizli olmak zorunda değil. Mesela biz tektübü Aişetü dersek Ayşe yazıyor, Ayşe faildir. Aişetü tektübü dersek tektübünün faili hiyedir. O da Ayşe'ye gider. Tektübü var, sen erkek yazıyorsun. Ektübü ben yazıyorum. Bir de nektübü biz yazıyoruz. Bu üçünde fiili muzari ise eğer bu üçünde failler hep gizli. Tektübü de entedir. Ektübü de enedir. Nektübü de nahnüdür. Bunları daha önce gördük. Ben genel tekrar olsun diye arada hatırlatıyorum bunları. Unutmayın burada len nekzibe ebeden yerine gattu diyemeyiz. Çünkü gattu yani gerçek Arapçada, doğru Arapçada böyledir. Ama Araplar bazen böyle kullanabiliyor. Siz doğrusunu kullanın. Allah Celle Celaluhu bizim suretlerimize bakmayacak. Nazara ile, yanzuru ile, bakmak ile harfi celle kullanılır. Len yanzurallahu ila suvarine. Evet, len fiil muzari nasb eder. Yanzura fiil muzari mansuplu nasb alameti fetadır. Allahu faildir. İla harfi cer suverine mecrurdur. Suveri mecrurdur. Suveri muzaf ne muzaf ileyhtir. Bu suretin çoğuludur. Suretün. Suret, resim manasına da gelir. Evet. Suretün. Bunun çoğulu neymiş? Suverun. Köyde uzun süre kalmayacağız. Lebise yelbesü. Kalmak. Lebise. Lebise yelbesü. Len nelbese fil karyete vakten tavilen. Len fiil muzari nasbeden harf. Nelbese fiil muzari mansup nasb alameti. Buradaki fetadır. Bunun faili az önce söyledik. Gizlidir. Nahnu fail. Fi harfi cer el karyeti mecrurdur. Vakten zarftır. Ne kadar süre, ne zaman sorusu, ne kadar süre sorular zarftır. Tavilen de onun sıfattır. Sen bazı kuralları şimdi anlamayacaksın. Enti len tefhemi ba'dal kavaidil an. Evet, bu bir isim cümlesi. Enti müptedadır. Burası haber fiil cümlesi halinde gelmiştir. Fehime yefhem anlamak. Len tefhem, len fiil muzari nasbeden harf. Tefhemi fiil muzari mansuplu nasb alameti sondaki nun düşmüştür. Buradaki ya fail zamiridir. Ya ül muhataba diyoruz biz buna. Ba'da mef'ulün bihtir. Mansuplu nasb alameti fetha. Ayrıca ba'da muzaftır. El kavaidi muzaf ileyhtir. El âne zarftır. Şimdi. Siz bizim davetimizi kabul etmeyeceksiniz. Entüm len tekbelu davetena. Bu bir isim cümlesi. Entüm müptedadır. Haber len tekbelu davetena. Kabul etmek nedir? Kabile yakbelu.
Kabile, kabiltu ve hebtu. Kabul ettim, verdim. Kabile yakbelü. Evet. Len takbelu haber dedik. Len fiil muzari nasbeden edat. Takbelune. Aslında bu takbeluneydi. Len geldiği için bu mansup oldu. Nasb alameti buradaki nunun düşmesidir. Failidir buradaki vavul cema'a. Davete mef'ulün bihtir, mansuptur. Nasb alameti fetadır. Davete muzaf, ne muzaf ileyhtir. Onlar çok şaşırmayacak. Hünne len ya'cebne kesiran. Bu bir isim cümlesi. Hünne müptedadır. Len ya'cebne kesiran. Burası haberdir. Kim onlar? Kadınlar tabii ki. Hünne'den anlıyoruz. Acibe ya'cebu. Şaşırmak. Acibe ya'cebu. Mesela biz Türkçe'de acaba diyoruz. Türkçesi acaba Arapçadır aslında ama anlam kayması olmuştur. Türkçesi acaba olanın Arapçası türa veya ya türa. Acaba işte eyne zehbe Hüseyin. Acaba Hüseyin nereye gitti? Ya tura, acaba. Türkçesi acaba ama Arapçası aceben. Aceben, bu acaba değil Türkçesi bunun. Aceben tuhaf şey ya, Allah Allah, şaşırıyorum. Ne şaşıracak şey gibi şaşırma ifade eder. Aceben. Aceben dersek acaba manasına gelmiyor. Acaba diyeceksin tura, ya tura. Komşunun ölümüne üzülmeyecek misin? Hazine yahzenü. Üzülmek. Ama bir şeye üzülmek hazine ale, bakın harfi ceri. Elen tahzeni ale mevti caratik. Komşunun, senin komşunun ölümüne üzülmeyecek misin? E soru harfi bu. Len fiil muzari nasb eder. Tahzeni fiil muzari mansuptur. Nasb alameti sondaki nun düşmüştür. Bunun fail zamiri buradaki y'dir. Ya-ül muhatabadır. Ala harfi cer. Mevti mecrurdur. Şimdi bakalım mevtiye. Niye başında el takısı yok? Sonunda tenvin yok. Çünkü bu muzaftır. Carati muzaf ileyhtir. Ayrıca muzaftır ki muzaf ileyhtir. Aceleci kişi, aceleci musibetlere sabredemeyecek. Sabera ale, yasbir ale, bir şeye sabretmek, dayanmak, katlanmak. Len yasbirel aculu alel masaib. Bu musibetin çoğulu. Musibetün, musibetün masaib. Musibetler. Evet, fiil cümlesidir. Len fiil muzari nasb eden edattır. Yasbira fiil muzari mansuptur. Nasb alamet fethadır. El acul faildir. Failin merfu alamet dammedir. Ala harfi cer. El masaibi mecrur isimdir.
Günahkarlar Rablerine tövbe etmeyecek. Tâbe ile, yetubu ile tevbe etmek. İla ile tevbe etmek. Tâbe ile, yetubu ile. Ama tâbe ale tevbeleri kabul etmek. Bu Allah için konu. Yetubullahu ala men tâbe. Allah tevbe edenin tevbesini kabul eder. Ayet bu. Yetubullahu ala men tâbe. Tubu ilallahi. Bakın bu da ayet. Tubu ilallahi. Tevbeten nasuha. Allah'a nasuh tevbeyle tevbe edin. Evet, fasıkın çoğulu bu. Türkçesi fasık, Arapçası fasık. Günahkar. El füssâku len yetubu ila rabbihim. Bu bir isim cümlesi. El füssâku mübteda, len yetubu burası haberdir, mahallen merfudur. Len fiil muzari nasb eder. Yetubu fiil muzari mansuptur. Nasb alameti sondaki nun düşmüştür. İla harfi cer, Rabbi mecrur, Rabbi muzaf, him muzaf ileyhtir. Onlar kötülük yapmayacak. Yani kötü amile seyyiyeten kötülük yapmak. Amile ya'melu yapmak. Amile seyyiyeten. Seyyiat onun çoğulu. Hüm len ya'melu seyyiat. Onlar kötülük yapmayacak. Bu bir isim cümlesi. Hüm mübtedadır. Haberi şurası. Len ya'melu seyyiat. Haber mahallen merfudur. Len fiil muzari nasb eder. Ya'melu mansuptur. Nasb alameti nunun düşmesidir. Faili buradaki vav'dır. Es seyyiati mef'ulün bihtir. Mansuptur. Nasb alameti feta yerine kesradır. Çünkü bu cemi müennes salimdir. Len tazlimu ciranekum. Zaleme yazlimu zulmetmek. Komşularınıza zulmetmeyeceksiniz. Len nasb harfi. Tazlimu fiil muzari mansup nasb alamet nunun düşmesidir. Tazlimu fiil faili bu vav'dır. Cirane mef'ulün bihtir mansuptur. Nasb alameti fetadır. Cirane muzaf, küm muzaf ileyhtir. Bu carunun çoğuludur. Bu çoğul nasıl çoğuldur? Ciran, cemi mükesser, düzensiz çoğuldur. Asiler cezadan kurtulmayacak. El asuna len teslemu minel ikab. Selime min kurtulmak. Selime min bir şeyden kurtulmak. Selamet olmak. El asun asa isyan etmek. Türkçesi isyan etmek ama Arapçada günahkar, Allah'ın emirlerine isyan eden, Allah'ın emirlerine karşı gelen manasında bu. El asune de var. Bunun el usatu diye de çoğulu var. Bunlar ikisi de çoğul. Biri bu cemi müzekker salim. El usatu cemi mükesserdir. Yani bu bir isim cümlesi. El asune müptedadır. Müptedanın merfuluk alameti buradaki vav'dır. Cemi müzekker salim. Haberi fiil cümlesi halinde gelmiştir. Len teslim fiil muzari'nin mansuplu nasb alametinin düşmesidir. Buradaki vav faildir. Min harfi cer el ikab mecrurdur.
O ikisi alkollü meşrubatı içmeyecek. Şeribe yeşrabu içmek. Huma len yeşrabel meşrubatil kuhuliyye. Evet, huma müptedadır. Geri kalan kısmı len yeşrabel meşrubatil kuhuliyye haberdir. Mahalle merfudur. Len fiil muzari nasbeder. Bu aslında yeşrabaniydi. Mansup alamet nun düşmesidir. Fail buradaki eliftir. Buna elifül isneyn diyoruz. El meşrubati mef'ulün bihtir. Mansuplu nasb alameti feta yerine kesadır. Çünkü cem-i salimdir. Ama onun sıfatı bakın. El kühuliyete onu alamadı. Hareket almıştır. Yani sıfat burada yanlış gelmemiştir. Doğrudur. Gökten bir damla su düşmeyecek. Len taskuta katratu ma'in mines sema. Evet. Sakata yaskutu düşmek. Len taskuta fiil cümlesi mansuptur. Nasb fetadır. Katratu bu faildir. Katre katre deriz. Bu işte oradan. Fail merfu ve dammedir. Niye bu başında el taksi sonu tem yok? Muzaf olduğu için. Katratu ma'in bir damla su. Muzaf, ma'in muzaf ileyhtir. Min harfi cer es-semai mecrurdur. İnşallah siz ikiniz hayal kırıklığına uğramayacaksınız. Şa'ara bi haybeti emel. Evet, hayal kırıklığı hissetmek. Şa'ara yeş'uru hissetmek. Bi ile kullanıyor. Len teş'ura bi haybeti emelin inşaallah. Len fiil muzari nasbeden edat. Teş'ura mansuptur nasb alameti. Buradaki nunun düşmesidir. Buradaki elif fail elifül isneyndir. Bir harfi cerdir. Haybeti mecrur. Ayrıca haybeti muzaf emelin muzafın ileyhtir. İnşallah, inşallah eğer Allah dilerse, eğer demek, şa'e isterse, dilerse, Allahu, Allah. İnşallah Türkçesi. Arapçası inşallah. İnşallah. Türkçe konuşuyorsak inşallah, Arapça konuşuyorsak inşallah dememiz lazım. Alıştırma, Türkçelerin dikkate alarak boşluklara len ile olumsuz yapılmış uygun fiiller getirin. Bir olan Allah'tan başka ibadet etmeyeceğiz. Abede ya'budu, ibadet etmek. Abede ya'budu. Len na'bude gayrallahil vahid. Len na'bude fiil muzari mansuplu nasb alameti fetadır. Faili nahnu gizlidir. Gayra burada mef'ulün bihtir. Ayrıca gayra muzaf Allah'ın muzaf ileyhtir. Vahid de Allah'ın sıfatıdır. Domuz eti yemeyeceğiz. Yine nahnu ekile ye'külü yemek. Nahnu len ne'küle. Lahmel hınzir. Nahnu len ne'küle lahmel hınzir. Bu bir isim cümlesi. Nahnu müptedadır. Burası len ne'küle haber fiil cümlesi haline gelmiş. Len ne'küle fiil muzari mansuptur. Nasb alameti fethadır. Faili gizli nahnudur. Lahme mef'ulün bihtir. Niye el taksir yok? Niye temin yok? Muzaf olduğu için. Lahmel hınziri bu da muzafın ileyhtir. Bütün etler muzaf muzaf ileyh olur. Mesela lahmut decac, lahmül bakar, tavuk eti, lahmül bakar, sığır eti.
Zeynep ve Meryem haram kılınan şeyleri yemeyecek. Yine ekele ye'külü yemek fiili. Zeynep ve Meryem isim cümlesi olduğu için uyması lazım haber müptedaya. Üç tane te'külani var. Te'külani o iki kadın yiyor. Te'külani siz iki erkek yiyorsunuz. Te'külani siz iki kadın yiyorsunuz. Yani bu len te'külani normalde bu cümleden bağımsız olarak o iki kadın yemeyecek, siz iki erkek yemeyeceksiniz, siz iki kadın yemeyeceksiniz manalarına gelir. Fiil çekimlerini ezberleyelim. Zeynep müptedadır. Ve atıf var. Meryem matuftur. Buna matuf aleyh diyoruz. Haber burasıdır. Len te'kulel muharramat. Len te'kule fiil muzarin nasb alameti sondaki nunun düşmesidir. Buradaki elif fail zamirdir. Elifül isneyndir. El muharramati mef'ulün bihtir. Mansuptur. Nasb alameti feta yerine kesadır. Bakın burada feta almaz bunlar. Çünkü cemmenle salimler feta almazlar. Gidişine üzülmeyeceğim. Hazine ale bir şeyi üzülmek. Hazine ale yahzenu ale. Ben üzülmeyeceğim. Len ahzene. Hazine. Len ahzene ala zehabi. Kimin? Onun. Bir müennese gidiyor, kadına gidiyor. Len fiil muzari nasb ediyor. Ahsene mansup nasb alameti fethadır. Faili gizli enedir. Ene. Ala harfi cer, zehabi mecrur, zehabi muzaf, he muzaf ileyhtir. Sözlerine katlanamayacağım. Sabara ale bir şeye katlanmak, sabretmek. Sabara yasbiru. Sabara ale. Katlanım ben. Len asbira. Len asbira ala akvalihim. Onların sözlerine katlanamayacağım. Fiil muzari mansuplu nasb fethadır. Bunun faili müstetir enedir. Ala harfi cer akvali mecrurdur. Akvali muzaf him muzaf ileyhtir. Yurda zamanında dönemeyeceksin, dönmeyeceksin. Raca'a ile yarcı müennese karşına bir kız var. O zaman len terci'i ile sekeni fi vaktiha. Ade yaudu da olur. O da len teudi. Sondaki nun terci'ine teudi neydi? Ade ile bir yere dönmek. Fiil muzari mansuptur. Nasb alamet sondaki nunun düşmesidir. Buradaki y'ler yevl muhatap fail zamirdir. İle harfi cer es-sekeni mecrurdur. Fi harfi cer vakti mecrur. Vakti muzaf he muzaf ileyhtir. Sen ehliyet alamayacaksın. Yine müennes karşımızda kadın var. Hasale ale, yahsulu ale.
Len tahsuli ala şehadetil kıyade. Şehadetül kıyade ehliyet demek, sürücülük belgesi. Fiil muzari mansuplu nasb alameti nunun düşmesidir. Buradaki ye fail zamirdir. Ala harfi cer şehadeti mecrurdur. Niye el taksir, niye tenvin yok? Muzaftır. Bütün belgeler böyle muzaf, muzaf ile şekli kullanılıyor. El kıyadeti de muzafın ileyhtir. İnşallah siz ikiniz pişman olmayacaksınız. Nedime yendem pişman olmak. Nedime yendemi. Entüme len tendeme inşaallah. Entüme müptedadır. Burası len tendeme haberdir. Len fiil muzari nasbede tendeme. Buradaki nun atılmıştı. Tendemeniydi bu. Buradaki elif, elif-i isneyn fail zamirdir. Bu ayrı bir cümle. İnşallah. Yani bizim ana cümlede bunun şeyi yok. Başa da alabiliriz inşallah'ı. En sonunda da söyleyebiliriz. Biz bunu cümleyi mutarize diyoruz. Ara cümle yani. Esas bizim müpteda haberimiz bunlar. Utanç verici habere sevinmeyeceğiz. Feriha bi yefrahu bi. Bir şeye sevinmek. Biz yani. Len nefra bil haberil muhcil. Muhcil utandıracak demek, utandıran demek. Len nefra fiil muzari mansupun nasb elemi fethadır. Faili nahnüdür. Bir harfi cer el haberi mecrurdur. El muhcil de onun sıfatıdır. Size elektrik faturasını ödemeyeceksiniz. Müennes. Evet. Defa'a yedfa ödemek. Defa'al hisab. Defa'al fatura. Faturayı ödemek. Len tedfa'ne faturatel kehraba. Sizler elektrik faturasını ödemeyeceksiniz. Kadınlara söylüyorum. Karşımda kadınlar var. Len fiil muzari nasb ediyor ama iki yer vardı. Yedfa'ne, tedfa'ne. İki müennes çoğul. Bunlar mebniydi. Bunlar hiçbir şey etkilemiyordu. Mahallen mansup diyeceğiz. Ama sondaki nun, bunun fail zamiri. Nunun nisvedir bunun adı. Faturate mef'ulün bihtir, mansuptur. Nasb el fethadır. Niye başında el taksi yok, sonunda tenvin yok? Muzaf olduğu için. Elektriğin faturası, yani elektrik faturası. El kehrabai muzafın ileyhtir. Kız öğrenci kantine gitmeyecek. Zehebe ile, yezhebe ile. Et-tilmizatü bu bir isim cümlesi olduğu için buraya fiili ona uygun getirmemiz lazım. Yine az önce söylediğimiz gibi fiilde herhangi bir yer atılmıyor. Çünkü mebnidir bu fiil. Et-tilmizatü len yezhebne ilel maksif. Et-tilmizatü müpteda. Burası haberdir. Mahalle mef'ul. Len yezhebne fiil muzari mansup mudur? Hayır. Mansupluk alamet yok yani. Mahallen mansuptur bu. Mebni olduğu için ila harfi cer el maksifi mecrur.
Bu ikisi terfi almayacak. Hasale ala, hasale ala almak. Yahsulü ala. Evet. Haten dediğine gibi bu kadın bakın bu ikisi. Hazen deseydi erkek olurdu. O zaman len tahsule. Hatani len tahsule ala terkiye. Bu bir isim cümlesi. Hatani müptedadır. Merfuluk alameti eliftir. Tesniyeleri bakın merfuluk alameti vardır. Burası haberdir. Haber fiil cümlesi halinde mahallen merfu. Len tahsule, len fiil muzari nasb ediyor. Tahsule fiil muzari mansup mudur? Evet. Nerede? Buradaki nunun düşmesi. Buradaki elif ne oluyor? Fail oluyor. Fail zamiri. Ala harfi cer, terkiye mecrur isimdir. Bu eğer hazani olsaydı, bu ikisi yani erkek olsaydı o zaman bu len yah tahsule değil de len yahsule olurdu. İki kadın aslında geçmişi hatırlamayacak. Zekere yezkuru hatırlamak. Bunun iki manası, hem söylemek, zekere yezkuru, hem söylemek hem de hatırlamak. Evet. Başka hatırlamak var mı? Tezekkera. Biraz harf sayısı fazla, onu sonra göreceğiz. El meridatani, bu iki kadın olduğu için len tezkural madiye. El meridatani len tezkural madiye. İki kadın hasta geçmişi hatırlamayacak, geçmişten bahsetmeyecek. Evet, bu bir isim. El meridatani müptedadır. Merfuluk alamet nedir? Eliftir çünkü tesniyedir. Haber nasıl gelmiş? Haber fiil cümlesi halinde gelmiş. Mahallen merfu. Evet, haber. Len fiil muzari nasb eder. Tezkura. Bu da mansuplu nasb alameti, buradaki ni vardı, o gitti. Buradaki elif fail zamirdir. El madiye mef'ulün bihtir. Mansuptur. Nasb alameti işte buradaki fetadır. Dedikoducu kadınları dinlemeyeceksin. Semi'a yesme'u dinlemek. Enti len tesme'i. Evet, enti dediğimiz için belli. Sen kadın yani. Muhtabet. Evet, enti müptedadır. Enti len tesma'il muhtabat. Evet, burası haberdir. Haber fiil cümlesi halinde mahallen merfu. Len fiil muzari nasb eder. Tesma'i neydi? Bunun sondaki nun gitti. Fiil muzari mansup oldu. Bu fiilin fail nerede? Buradaki ya'ül muhatabadır. Mahallen merfu. El muhtabati mef'ulün bihtir. Mansuptur. Nasb alameti fetha yerine kesradır. Çünkü cemi müennes salimdir. Korsanlar gemilerin geçişine mani yani engel olmayacak, mani olmayacak. Mani olmak mena'a yemna'u. Men etmek. Mena'a. Türkçe'de seni men ederim. Yani bir maniam var. Hepsi bunlar Arapça. Mena'a yemna'u. Şimdi el karasine bunlar kadın mı erkek mi? Bunlar erkek. Korsanın çoğulu. Korsanın çoğulu el karas. Nasıl çoğul bu? Cemi mükesser, cemi teksir yani düzensiz çoğul. Len لن yemna'al karasinetu murura sufun. Korsanlar gemilerin geçişine mani olmayacaklar. Fiil cümlesidir bu. Len yemna'a fiil muzari mansuptur. Nasb alameti fetadır. El karasinetu faildir. Fail merfu alamet dammedir. Neye engel? Murura. Evet. Mef'ulün bihtir. Mansuptur. Nasb alamet fetadır. Ayrıca muzaftır. Es-süfuni muzafun ileyhtir. Mecrurluk alameti kessadır. Eğer bu isim cümlesi olsaydı, el karasinetu başta olsaydı o zaman haber müptedaya uyacaktı. Yani o zaman el karasinetu lem yemna'u yemna'u diyeceğiz. Bakın el karasinetu len yemna'u murura sufun. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz burada sona erdi. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.